Konumuz yazım kuralları soru çözümü, bağa bakan yer tatlı üzümü, çevir geleceğe yüzünü, çöz düğümü, güzel bir gelecek için hastur. Ya Allah! Evet sevgili arkadaşlar, soru çözümüne hoş geldiniz. Yazım kuralları ile ilgili orijinal 20 tane sorumuz var sevgili arkadaşlar. Bu soruları birlikte çözeceğiz. Hem pratik kazanacağız hem konuyu daha iyi öğrenmiş olacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birlikte gelişelim, birlikte yürüyelim sevgili arkadaşlar. O zaman birinci sorumuza hemen başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakalım. A. Küçük çocuk çiçeklerden dolayı alerji olmuştu. Arabesk müzik halen daha dinleniyor. Sorular zor olduğundan anatomi dersinden herkes kalmıştı. Her gün antrenman yapmak gerekiyor başarı için. Güneşten asfalt özelliğini yitirmişti. Evet, olabilecek sözcükler üzerinden gidiyorum arkadaşlar. Bakalım A'ya. Küçük çocuk çiçeklerden alerji. Acaba 2 L'li mi yazılıyor yoksa tek L'li mi? Ona bir bakalım arkadaşlar. Doğrusu alerji olacak arkadaşlar. Arabesk doğrudur. Yazım yanlışı yoktur. Anatomi sözcüğü doğrudur. Yazım yanlışı yoktur. Her gün antrenman yapmak gerekiyor başarı için. Antrenman sözcüğü doğrudur. Yanlışlık yok. Asfalt sözcüğü burada doğrudur. Yanlışlık yok. O zaman doğru cevap nedir arkadaşlar? A seçeneğidir. Evet, cevap A arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakalım, patronuyla anlaşamayınca odayı terk etti. Neredeyse kaza yapıyordu. Son anda çocuğu fark etti. Sağ olsun işimizi hemen halletti. Olayın oluş sürecini kısaca zikretti. O bunu çoktan hak etmişti. Evet, bakalım. Patronuyla anlaşamayınca odayı terk etti. Arada herhangi bir ses olayı yoksa arkadaşlar ayrı yazılır. Burada yazım yanlışı yok. Burada doğru. Neredeyse kaza yapıyordu. Son anda çocuğu fark etti. Herhangi bir ses olayı yok, ayrı yazılır. Sağ olsun burada nedir arkadaşlar? Bir de halletti var. Bir tane ünsüz türemesi olduğu için bunun yazımı doğrudur. Ama sağ olsun sözcüğüne baktığımız zaman arkadaşlar bu yanlıştır. Yani doğrusu şu şekilde olması gerekiyor. Sağ olsun ayrı şekilde olacak. Olayın oluş sürecini kısaca zikretti. Zikir sözcüğü olacak. İyi düşmüş, bu yazımı doğru. O bunu çoktan hak etmişti. Herhangi bir ses olayı olmadığından dolayı ayrı yazılır. Bu da doğrudur arkadaşlar. O zaman doğru cevap ne kalıyor arkadaşlar? C seçeneği kalmış oluyor. Cevap C sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Üçüncü olarak aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır? Topa sert vurunca top out'a çıktı. Basketbolcular otobüslerine bindiler. Kardeşi bu ay eskrime başlayacak. Antrenör bugünkü çalışmayı erken bitirdi. Yarın sabah jimnastik seçmeleri var. Out sözcüğü doğru mudur? Evet, doğrudur arkadaşlar. Basketbolcular doğrudur. Kardeşi şurada ne olacak arkadaşlar? Bu i fazladır. Yani doğrusu şu şekilde olacak. Eskrime başlayacak şekilde. Evet, antrenör doğrudur. Jimnastik sözcüğü doğrudur. O zaman doğru cevap nedir arkadaşlar? C seçeneğidir. Evet, cevap C sevgili arkadaşlar. Dörde geçiyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, geldik dördüncü soruya. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Altı çizili sözcükler. Bakalım. Eskiden beri kuşburnu çayını severim ve içerim. Kuşkonmaz saksıda yetiştirilen uzun saplı ince ve küçük bir bitkidir. Keçi boynuzu pekmezi çok şifalıdır. Her zaman kullanabilirsin. Ayşe kadın fasulyesi fiyatları oldukça yükselmiş. Altınbaş kavun çeşidi her yerde yetişmez. Kuşburnu doğru mudur? Doğrudur arkadaşlar. Yazım yanlışı yok. Kuşkonmaz doğru mudur? Doğrudur. Yazım yanlışı yok. Keçi boynuzu doğru mudur? Doğrudur arkadaşlar. Yazım yanlışı yok. Ayşe kadında K harfi küçük olacak ve bitişik olacak. Yani şu şekilde olacak. Ayşe kadın olacak. Evet, burada yazım yanlışı var. Altınbaş, bu da doğrudur arkadaşlar. O zaman doğru cevap ne oluyor arkadaşlar? D seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet, cevap D arkadaşlar. Devam edelim. Beşinci olarak aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Bakalım. A. Yapılan ölçümler hava koşullarına bağlı olarak değişebilir. Son yapılan değişikliklerden çoğumuzun haberi yoktu. Emekli olunca bir sahil kasabasına yerleşmeyi planlıyor. Geçen hafta çocuğu üniversiteye kaydettirdik. Baharda havalar çok değişkenlik gösterir genellikle. Evet, A'ya bakalım, var mı? Yok. Son yapılan değişikliklerden birçoğumuzun haberi yoktu. B'de yok. C'de yok. D'de kaydettirdik. Doğru. Bir sıkıntı yok. E'ye baktığımızda baharda havalar çok değişkenlik olması lazım arkadaşlar. K olacak. O zaman burada yazım yanlışı var. O zaman cevap E seçeneğidir arkadaşlar. Ne diyoruz? Cevap E. Devam edelim. Altıncı olarak aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Genelde soru tipi bu arkadaşlar. Yeni bir dekorasyon firması ile anlaştık. Bu dekoratör diğerinden daha deneyimli. C. Eskiden buğdaylar değirmende öğütülürdü. Hafta sonu dershaneye gitmeyecekmişiz. Günde 3 öğün yemek gerekliymiş sağlık için. A'ya bakıyoruz, var mı? Yok. Yani doğru. Dekoratör mü yoksa dekoratör mü? Buna bir dikkat edelim arkadaşlar. O olacak. Yani şurası O olacak. Burada öğütmek doğru. Dershane doğru. Öğün sözcüğü doğru. O zaman doğru cevap nedir arkadaşlar? B seçeneğidir. Ne diyoruz? Cevap B. Devam ediyoruz. 7. soruya geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikilemelerle ilgili bir yazım yanlışı vardır? Öncelikle şunu verelim. İkilemeler arasında herhangi bir noktalama işareti konulmaz ve ikilemeler ayrı yazılır. Kalıplaşma yoksa. Devam edelim. A. Baş başa vermiş. Kendi aralarında konuşuyorlardı. Çoluk çocuk bir arada sabırsızlıkla bekleşiyorduk. Eski püskü elbiseler. Erken olmasına rağmen salon tıklım tıklım doluydu. Uzun uğraşlar sonucu yalvar yakar zor razı ettik. Evet, bu verdiğimiz bilgiye göre cevap ne oluyor arkadaşlar? B seçeneği oluyor. Ne olacak arkadaşlar? Arada virgül olmayacak.
O zaman doğru cevap B diyoruz arkadaşlar. 8. olarak aşağıdaki cümlelerin hangisine bir yazım yanlışı vardır? Bakalım. Hanım göbeği tatlısı çok güzeldi. Kedi dilini bisküviyle çok güzel yaparım. Tatlı olarak dilber dudağı vardı menüde. Tavuk göğsü tatlısının tavukla alakası yok. Kuş lokumu kurabiyesinden 2 paket kaldı. Evet, buna göre baktığımızda arkadaşlar hanım göbeği ne olması lazım? Tatlı çeşidi, herhangi bir anlam kaynaşması var. Yeni bir kavrama karşılık gelmiş. O yüzden bitişik yazılması gerekiyor. O zaman doğru şeklinde nedir arkadaşlar? Hanım göbeği şeklinde olacak arkadaşlar. Cevap nedir? Adana görünüyor ama diğerlerini de kontrol edelim. Kedi dili doğru mudur? Doğru. Dilber dudağı doğru. Tavuk göğüsü doğru. Kuş lokumu doğru sevgili arkadaşlar. Cevap A. Dokuzuncu olarak devam ediyoruz. Ses düşmesine uğrayan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Aşağıdakilerin hangisinde bununla ilgili bir yazım yanlışı vardır? Kaza bir anda nasıl oldu anlayamadım. Sütlaç en iyi bizim oralarda yapılır. Aksilikler birbiri ardına geldi. Yeni toplantı pazartesi günü yapılacak. Son olaydan sonra kaynanası ile çok iyi anlaşıyor. Evet, nasıl sözcüğü ses düşmesi var, doğru. Sütlaç ses düşmesi var, doğru. Evet, burada biri birine şeklinde olduğu için arkadaşlar doğrusu ne olacak? Bir birine şeklinde yazılacak. Pazartesi doğru ve kaynanası doğru. O zaman doğru cevap nedir arkadaşlar? C seçeneğidir. Cevap C diyoruz. Evet, 10. olarak bu parçadaki altı çizili sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Yanlış batılılaşmanın ele alındığı şık romanında ana kahraman olan Şatırzade Şöhret Bey'in yaşadığı trajikomik olaylar işlenir. Olaylar gelişigüzel kaleme alınmamıştır. Evet, bakalım batılılaşmak doğru mudur? Evet, bu doğrudur. Şık doğrudur. Büyük harfle başlayacak. Şatırzade Şöhret Bey'in hem büyük harfle başlayacak hem de kesme işaretiyle ayrılacak. Trajikomiye baktığımız zaman arkadaşlar bitişik olacak. Trajikomik olacak. Bitişik olacak. Gelişi güzel burada doğru. O zaman doğru cevap ne kalıyor arkadaşlar? D seçeneği kalmış oluyor. Cevap D. Evet, 11. soru. Yine numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Bakalım. Boyum ortanın biraz altında, bedenim sağlam yapılı ve toplucadır. Yüzüm şişman değil, dolgundur. Tabiatım neşe ile hüzün arasında oldukça ateşli ve sıcakkanlıdır. Sağlığım ta genç yaşımdan beri düzgündür. Hastalığa tutulduğum azdır. Evet, sağlam yapılı doğru mu? Doğru arkadaşlar. Dolgundur, doğru. Oldukça benzeşme kuralı var, doğru. Sıcakkanlı bitişik olacak arkadaşlar. Hastalığa burada doğru arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. O zaman doğru cevap ne olur arkadaşlar? 4 olur. D seçeneği. Sıcakkanlı bitişik olacak. Şuraya yazayım. Devam ediyoruz. Evet, cevap D arkadaşlar.
12'ye geçtik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Yıllık faaliyet raporu yakında yayımlanır. Herhangi bir sıkıntı yok. Kuru fasulye pilav en sevilen yemeklerdendir. Şuraya bakacağız. Kravat ile gömleği her zaman uyumludur. Evet. Istakoz yemeyeli bayağı bir zaman oldu. Doğru. Kayısı dalları neredeyse yere değiyordu. Evet, kayısı. Bakalım burada yanlışlık yok. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Fasulyedir. Ü'lü değil, u'ludur. Kravat arada ı yoktur. Doğrudur. Istakoz doğrudur. İstakoz desek yanlış. Kayısı doğrudur arkadaşlar. O zaman doğru cevap ne oluyor? B seçeneği olmuş oluyor. Cevap B seçeneği arkadaşlar. Cevap B. 13. soruya geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Son alışverişte nedense az iskonto uyguladı. Hukukun işlerliği her zaman geçerli olmalı. Kimse devletin parasını
Uyuma, görüyorum.
savurmamalı. Buraya yeni bir köprü yapılacak. Şenlikler bu yıl Mayıs ayında yapılacak. Bakalım arkadaşlar. A'da son alışverişte nedense az iskonto uygulandı. Aslında kelimenin doğrusu iskonto şeklinde olacak arkadaşlar. Hukuk burada doğru. Devlet doğru yazılmış. Buraya yeni bir köprü, herhangi bir sıkıntı yok. Şenlikler Mayıs doğru. Başında sayı olsaydı büyük harfle başlardı. O zaman doğru cevap A seçeneği sevgili arkadaşlar. Cevap A. 14'e geçiyoruz. Bu parçadaki altı çizili sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Bakalım. Şunu söyleyelim ki kendimi anlatırken söylediklerim değişik ve değişken olmakla beraber hiçbiri gerçeğe aykırı değildir. Dünya durmayan bir salıncaktır. Orada her şey toprak. Kafkas'ın kayalıkları, Mısır'ın piramitleri hem çevresiyle birlikte hem de kendi kendine sallanır. Bakalım, söyleyeyim ki fiilden sonra gelen ki ayrı yazılır. Bu doğrudur arkadaşlar. Değişken doğrudur. Benzeşme kuralı. Hiçbiri bitişik olacak arkadaşlar. Yanlıştır burada. Kafkas'ın kayalıkları doğru. Bu küçük olacak. Mısır'ın kesme işaretleri doğru. Piramitleri doğru. Hem de bağlaç olan da her zaman ayrı yazılır. O zaman doğru cevap nedir sevgili arkadaşlar? C seçeneğidir arkadaşlar. Cevap C. 15. soruya geldik. Bu parçadaki numaralanmış sözlerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Plinius'un dediği gibi herkes kendisi için bir derstir. El verir ki insan kendini yakından görmesini bilsin. Benim yaptığım bildiklerimi söylemek değil ki kendimi öğrenmektir. Başkasına değil kendime ders veriyorum. Ama bunları başkalarına da anlatmakla kötü bir iş yapmıyorum. Bakalım Plinius'un burada doğru sevgili arkadaşlar. Kesme işaretiyle ayrılır. El verir ki buradaki ayrı olacak arkadaşlar. El verir ki. Değil ki bağlaç olan ki ayrı yazılır. Öğrenmektir. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Bağlaç olan D ayrı yazılır. O zaman doğru cevap nedir sevgili arkadaşlar? Doğru cevap B seçeneğidir. Cevap B. Evet sevgili arkadaşlar, geldik 16. soruya. Bakalım bu parçadaki numaralanmış sözlerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Bakalım bu tespitlerin ne kadar doğru olduğunu İstanbul'un Kültürel Yüzü adlı kitabımızı elinize alınca siz de fark edeceksiniz. Bir ömrü kitabiyata adayan Cevat Özkaya Bey'in editörlüğünde bir araya gelen bilim ve yayın dünyamızdan onlarca kişinin kaleme aldığı yazılar, İstanbul'a ruhunu veren mekanları, o mekanlara hak ettikleri anlamı kazandıran isimlerle birlikte anlatıyorlar. Tespitlerin herhangi bir sıkıntı var mı?
Yok arkadaşlar. Yazım yanlışı yok. Doğru. İstanbul'un kültürel yüzü. Şuraya bakacağız arkadaşlar. Y büyük olmalı çünkü kitap adları özel addır arkadaşlar. İlk harfleri büyük harfle başlamalı. Fark edeceksiniz herhangi bir ses olayı yok. Ayrı yazılacak. Doğru. Cevat Özkaya Bey'in kesme işaretiyle doğru büyük harfle ve İstanbul'a kesme işaretiyle ayrılması doğru arkadaşlar. O zaman geriye ne kaldı? B seçeneği kaldı arkadaşlar. Doğru cevap B. Cevap B arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, geldik 17. soruya. Bakalım bu parçadaki numaralanmış sözlerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Bakalım Özel Marmara Koleji ve 5 Avrupalı Ortak Okul tarafından yürütülen Made in Europe adlı projenin toplantısı 13-17 Mart 2017 tarihleri arasında Belçika'nın başkenti Brüksel'de gerçekleştirildi. Bakalım arkadaşlar, Özel Marmara Koleji bir okul adı, bir kurum adı, doğru mudur? Evet doğrudur. İlk harfleri büyük olacak. Evet doğru. Avrupalı, evet Avrupa, bu da bir kıta adı arkadaşlar, nedir? Ulus adı Avrupalılar büyük olacak. Doğru. Kesme işaretiyle ayrılmayacak. Made in Europe, evet tırnak içine alınması doğru. Dördüncüye baktığımızda arkadaşlar 13-17 Mart 2017 doğru mu? Evet doğru. Tarihleri arasında 5. olarak Belçika'nın başkenti ne olacak arkadaşlar? Şu başkentin B'si küçük olacak. O zaman doğru cevap ne oldu arkadaşlar? 5. oldu. Yani A seçeneği. Cevap A. Evet 18. soruya geldik. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Bakalım. Türkçenin 13. yüzyılda Anadolu'da yeni bir yazı dili olarak gelişmeye başladığı yıllarda Arapça ve Farsça bilim ve edebiyat dili olarak hüküm sürüyordu. Arapça veya Farsça yazmak üstünlük sayılıyordu. Zamanla Fars kültürünün etkisinin artmasıyla Farsça yazma eğilimi daha da arttı. Halk ise bu dilleri bilmiyor, Türkçeden başka dili anlamıyordu. Anadolu beylikleri döneminde de Arapça ve Farsçayı bilmeyen Türk beyleri edebi ve dini ürünlerin Türkçe'ye çevrilmesine öncülük ettiler. Bakalım 13. yüzyıl doğru mu? Nokta konulmuş, bitişik yazılmış, doğru. Anadolu'da kesme işaretiyle ayrılmış mı? Evet ayrılmış, doğru. Bu ikisi de doğru. Arapça ve Farsça doğru mu? Doğru. Dördüncüye bakıyoruz. Fars kültürünün, şurada kültürünün K'sinin ne olması lazım arkadaşlar? Küçük olması lazım. Çünkü evet Fars dediğimiz zaman özel addır ama kültür sözcüğü onun tür adıdır. O yüzden nedir arkadaşlar? Küçük olması lazım. Anadolu Beylikleri döneminde şurada şunlara dikkat edin. Bunların hepsi doğru arkadaşlar. O zaman doğru cevap nedir sevgili arkadaşlar? D seçeneğidir arkadaşlar. Evet cevap D. Geldik 19. soruya. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Bundan tam 102 yıl önce Türk halkının kaderini değiştiren Çanakkale Boğazı'nda denizde ve karada yaklaşık 10 ay süren savaşlar dizisi yaşanmış ve bu savaşlarda yaklaşık 252 bin Türk askeri ile 250 bin İngiliz, Fransız, Avustralya ve Yeni Zelanda askeri hayatını kaybetmişti.
Telefonu bırak, bana bak. Bakalım 102 yıl doğru mu yazım? Evet doğrudur, bir sıkıntı yok. Çanakkale Boğazı kesme işareti gelen ek ayrılmış, doğru mudur? Evet doğrudur, bir sıkıntı yok. 252 bin doğru mudur? Evet doğrudur, bu şekilde yazılabilir. Türk askeri, burada arkadaşlar A harfi küçük olacak arkadaşlar. Çünkü Türk sözcüğü özel ad ama askeri sözcüğü tür adıdır. O yüzden küçük olmalı. Bakıyoruz 5.ye, Yeni Zelanda. Yeni Zelanda doğrudur arkadaşlar. O zaman doğru cevap nedir arkadaşlar? D seçeneğidir. Cevap D. Evet sevgili arkadaşlar, geldik 20. ve son sorumuza. Bakalım, okuyalım önce soru bölümünü. Bu parçadaki altı çizili sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Bakalım, 1963 yılında Adana'da doğduğunuzu, ilk orta ve teknik lise eğitiminizi Adana'da, yüksek öğreniminizi ise Afyon Mali Bilimler Fakültesi'nde tamamladığınızı biliyoruz. Peki sizi ulaşım sektörüne yönlendiren etkenler nelerdir? Şimdi arkadaşlar bakalım, 1963 yılında yazım doğru mudur? Doğrudur. Herhangi bir sıkıntımız yok. İlk orta lise, teknik lise, büyük harfle başlama yok. Bu doğrudur. Adana'da kesme işaretiyle ayrılmış. Doğrudur. Yüksek öğreniminizi şuraya baktığımız zaman arkadaşlar bu yüksek öğrenim bitişik yazılır. Afyon Mali Bilimler Fakültesinde, bu da doğrudur arkadaşlar. O zaman doğru cevap nedir arkadaşlar? D seçeneğidir. Cevap D arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, lütfen soruları dikkatle çözün. Birkaç kez tekrar edin. Videoyu birkaç kez durdurun. Ona göre tamamlayın arkadaşlar. Bu soruları iyi analiz ederseniz bu sorulardan konuyu çok daha iyi öğrenebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Veysel Hoca ile Türkçe-Edebiyat, içiniz olsun rahat, çabayla güzel olur hayat. Çalışın, çabalayın, başarıyı yakalayın. Sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.